Arkadaşlar herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Ee, aklınızdaki kişilere dair anlık enerjilerde aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili düşünceleri ve duygularına dair şöyle bir quick reading tarzı bir okuma yapmak istiyorum. Aklınızdaki kişilerin düşünce ve duygularında sizlere dair neler var? Kolektifin ve bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum arkadaşlar. Kolektif enerjinin e, çoğunluğu burada ne yaşıyorsa, ne oluyorsa e, onu göreceğiz. Dünkü yaptığım açılımdan sonra bir takım arkadaşlar zannedersem uyumlanamamışlar. E, bana saçmalıyorsunuz yazmışlar. <laughs> Bence siz saçmalıyorsunuz. Çünkü e, yani burada uyumlanamama ihtimaliniz olduğunu zaten hep söylüyorum. Kendi hikayenizle uymadığı zaman dönüp de oraya saçmalıyorsunuz yazmanızın bir anlamı yok. Çünkü e, yani on binin üzerinde izlenmesi olan bir videodan bahsediyoruz. Oradaki enerjiyle uyumlanamıyorsanız o zaman e, bana uymadı deyip evrene iade edin. Her zaman bunu söylüyorum arkadaşlar. E, İkiz Alev yolculuklarında herkes aynı süreçleri yaşıyor olamaz zaten. Dünkü e, açılımda bir tamamlanma evet yoktu. Başka videolar seyretmişler arkadaşlar. Orada tamamlanma oluyormuş. E, bazı ikiz alevlerde tamamlanma süreçlerine gidiliyor olabilir. Ama benim kolektifimin çoğunluğunda bir tamamlanma durumuna henüz geçilecek bir durum yoktu. Ben kartları size göstere göstere anlatıyorum. Sizler de az çok biliyorsunuz artık kartları. Yani yıkılan kuleyle biten bir şeye ben tamamlanma oluyor diyemem açıkçası. Çok net bir şekilde burada saçmalayan <laughs> ben değilim. <laughs> Onu söylemek isterim. Yani şöyle söylemek istiyorum. Lütfen burayla uyumlanmaya illa da benim hikayem burada çıkacak diye uyumlanmaya çalışmayın. Çıkmama ihtimali yüksek. O yüzden de alabildiğiniz bir mesaj varsa alın. Bu bana uydu, aldım, kabul ettim deyin. Uymayanı da ay bu bana uymadı, evrene iade ediyorum deyin arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi ben kolektifin ve bütün hayrına olması niyetiyle aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili düşüncelerinde ve duygularında neler var buna dair kartlar açacağım. Ee, umarım saçmalamam. <laughs> Ya gülüyorum artık, gerçekten gülüyorum. Hani e, üslup çok önemli bence. İletişimde en önemli şey üslup.
Yani burada üslubunuza lütfen birazcık dikkat edin, olur mu? Ne olursunuz. Ben çünkü size burada bir şeyler e, bir, bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Hani e, oturuyorum burada bir saat, bir buçuk saat bazen e, uzuyor biliyorsunuz. Hani ben e, bu süreçte inerim aşağıya, alırım kahvemi, e, otururum bahçeme, e, gayet güzel keyfimi yaparım. Ama istiyorum ki kolektif, biliyorum çünkü yani ihtiyacınız var bir şeyler duymaya. O yüzden e, verdiğimiz emeğe karşı bir saygısızlık olarak alıyorum e, yaptığınız bazı yorumları. Hepiniz için tabii ki de bunu söylemiyorum, sakın yanlış anlaşılmasın. E, o yüzden üsluba birazcık daha dikkat etmekte fayda var. Peki aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili düşüncelerine dair kartlar çekelim bakalım. Düşüncelerinde size dair neler var? İki kart geldi. Şöyle alalım bu kartları. Dışarıdan biraz sesler gelebilir. Ee, çok sıcak oluyor akşamüstleri. O yüzden biraz erken saatte çekmeye çalışıyorum videoyu arkadaşlar. Sıcakta bayılmayayım burada. <laughs> Dün çok çünkü gerçekten işkence çektim açılımı yaparken. Bir de biliyorsunuz çok uzadı açılım. Ee, ben rahatsız oldum. O yüzden şimdi biraz daha erken saatlerde yapacağım bu açılımı. Size de daha erken saatlerde zannedersem yüklemiş olurum. Sizin için de belki daha kıymetli olacaktır. Aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili düşüncelerinde neler var? Kartlarım şöyle dursun. Aklınızdaki kişilerin çoğunluğunun eril enerji olduğunu varsayarak eril enerjilerde e, dişil enerjiler için izliyorsanız hiç önemli değil arkadaşlar. Buradaki cümlelere lütfen odaklanın. Ben yine de eril enerji e, kartlarından alacağım. Bakalım düşüncelerinde neler var. Kılıç altılısı, Şimdi burada hmm, aklınızdaki kişiler bir seçim yapmak zorunda hissediyor olabilirler kendilerini arkadaşlar. Şöyle iki tane kapı var, merdivenden çıkıldığını görüyorsunuz. Burada bir seçim yapmak, hatta bir yeri terk etmek, bir yerden uzaklaşmakla alakalı bir durum alıyorum açıkçası. Ve e, sanki aranızdaki enerji birazcık yavaş. Yani burada bir kaplumbağa var. Kaplumbağa yerleşik düzenden de bana bahseder. Evden de bahseder. E, kendi hanesiyle ilgili de bir takım sıkıntılı süreçler yaşanıyor olabilir kendi aile ortamında. Belki oradaki enerjilerde bir yavaşlama durumu söz konusu olabilir. Yavaş enerjiler var. E, sanki böyle aklı karışık, aklı ikiye e, ayrılmış gibi zihninde, çünkü şu anda zihin enerjisine bakıyoruz. Zihninde iki seçenek var. Hangi e, yoldan gitmeliyim, hangi kapıyı açmalıyım der gibi bir durumu var burada. Ama kılıç altılısı aklında bir, bir yeri terk etmek, bir yerden uzaklaşmakla ilgili bir durum olduğunu bana söyledi. Şimdi burada da hmm, görüyorsunuz sanki bir dişil enerji var karşıda ve köprü gibi bir yerden e, dişil enerjiye doğru gitmeye çalışan da birisi var. Arkada da yaşlı bir kadın eli var gibi görüyor musunuz? Böyle e, uğurlar gibi bir durum var burada. Yani belki de kendi hanesinde bir annesi varsa yaşlı, e, onu uğurlayarak dişil enerjiye e, yollasın istiyor olabilir. E, burada diyor ki bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek. Çok yorgunum, sevgine ve şefkatine ihtiyacım var. Ben e, gerçekten yorgunum. Yorgun olduğum için de e, ağır enerjilerdeyim. Bir yeri terk ediyorum ve sana dönüyorum. Çok yorgunum. Bütün dünyayla savaşıp eve dönmek gibi seni sevmek, senin sevgine ihtiyacım var, senin şefkatine ihtiyacım var dediği bir şey var. Yani burada bir yerden sanki şöyle aldım. Bu kişiler e, karar vermek zorunda hissediyorlar kendilerine. Yani ama e, dişil enerjiye doğru giderken de e, bir, bir savaştan çıkmışlar. Çok yorgunlar ve arkalarını dönüp gittikleri bir e, yer olması gerekiyor gibi bir durum var burada. Bu e, ya kendi düzenlerine arkalarını dönüp gidiyorlar ya da belki kendi yaşadıkları şehire arkalarını dönüp gidiyorlar. Burada konu her neyse, çünkü her ikisinde de arkasını dönen ve giden birisini aldım ben. Peki. Bir yere arkasını dönüp size gelmek isteyen birisi var gibi görünüyor açıkçası.
Şimdi değnek ası, leylekler, değişim ve ölene kadar peşindeyim, bırakmam. Seni kıskanıyorum. Tutkularım beni ele geçirdiğinde kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum. İstemeden seni ve çevremdekileri kırıyorsam kalben özür dilerim dedi. Ee, burada bir kıskançlık var. Yani dişil enerjiyi e, kıskanan bir eril enerji olduğunu alıyorum burada. Çünkü e, çoğunluk e, aklınızdaki kişiler eril enerji. Lütfen erkek arkadaşlar ben böyle anlatıyorum diye bana kızmasınlar ama yüzde doksan altı, yüzde doksan yedi oranında dişil enerjiler beni seyrediyor. Sizler kendinize göre uyumlanın lütfen. Ben seni kıskanıyorum ve sana karşı tutkularım çok yoğun. Bunlar beni ele geçirdiğinde ben kendimi kontrol edemiyorum. Kendimi kontrol edemiyorum. Yani tutkularına e, esir olmak istemiyor. Tutkularıyla eylem yapmak istemiyor gibi görünüyor. Burada bir eylem e, yapmak isteyen birisi var ama e, kontrol edemezsem kendimi. Yani şöyle bir şey alıyorum burada. O kadar yoğun bir arzu var ki e, onu eyleme zorluyor gibi ama bu eylemi yaparsa onun hayatında bir değişime de neden olacak gibi bir durum var. Bunu yapmamak adına da e, sizi kırıyor olabilir, kendini kontrol altında tutuyor olabilir, eylemlerinde gecikmeler yaşıyor olabilir. İstemeden seni ve çevremdekileri kırıyorsam diyor. Yani sizi kırıyor olabilir. Ama burada eğer eylem noktasında eylemleri de değişmiş olabilir size karşı. Ne bileyim, kendini kontrol altında tutmaya çalışan bir enerji alıyorum çünkü. Yani e, sırf tutkusal hareket etmemek adına belki hiç hareket etmiyor da olabilir. Ama burada bir eyleme zorlayan bir durum aldım ben. Onu değişime zorlayan bir şey aldım. O sizinle birlikte sanki böyle bir yuva kurma, e, yeni bir oluşuma geçme isteği içerisinde gibi de görünüyor açıkçası. Devam edelim bakalım. Bakın değnek kralı çok arzulu, çok e, tutkuludur değnek kralı. Arzuların, tutkularının peşinden umarsızca koşan bir enerjidir. Aynı zamanda duygusal enerjisi de çok yüksek ve bir bekleme enerjisi var. Yani her ikisinde de oturan bir enerji görüyorum ben burada. Ama bir şeylerin artık çok net farkında. Yani e, bir farkındalık sürecinde ve burada diyor ki sen gidersen ben güneşimi kaybederim. Sen benim kendimden kendime yolculuğumsun. Benim içimdekini açığa çıkaran sensin. Şimdiye kadar var olduğunu bildiğim ama ortaya çıkmayan yönümü görmemi sağladın. Bu benim için çok değerli ve ancak seninleyken hissedebiliyorum. Gitme diyor. Buradaki giden enerji belki siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Yani siz arkanızı dönüp gittiğiniz takdirde bu kişi bir seçim yapmaya zorlanıyor da olabilir ve e, Size gitme diyen birisi var çünkü burada. Sen benim kendimden kendime yolculuğumsun. Benim değişimime, dönüşümüme hizmet ediyorsun. Ben senin sayende içimdekilerin farkına vardım. Ee, içimdeki e, dişil enerji, belki de duygusal enerjisi açığa çıktı. Belki de bugüne kadar hep arzuların peşinden koşuyordu ama duygusal enerjisi e, sizin sayenizde belki de açığa çıktı. Bir aşk enerjisi, yani değnek tutan e, biri şu anda gül tutuyor burada, görüyorsunuz. Bunu da yaşayanlar var demek ki. Sen gidersen ben güneşimi kaybederim. Gitme. Bakın burada ikilem var. Yani burada da bir e, ikilem var. Burada da bir ikilem var. İki kapı, iki kılıç. Görüyorsunuz değil mi? Ve bu iki rakamlı, bu da yirmi iki rakamlı. Burada da iki rakamlı şizofreni ve kırk dört rakamlı benimle evlenir misin kartları geldi. Bu kişiler aslında iki durum arasında gerçekten sıkışıp kalmış gibi görünüyorlar arkadaşlar. Yani kendilerini e, nereye ait olduklarını bilemedikleri bir durum alıyorum ben burada. Yani kendi hayatlarından çıkmakla çıkmamak arasında, belki de e, özgürlüklerinden, belki de aile bağlarından kopmakla kopmamak arasında kaldıkları bir süreç gibi. Ama e, riske atmaları gereken de bir şey var. Şans istiyorlar. Yani bu noktada e, riske atmaları lazım. Bu e, şizofrenik durumdan çıkmaları lazım gibi de görünüyor. Bunu da çok net biliyorlar ve benimle evlenir misin kartı geldi. Çok da güzel bir kart. Şöyle göstereyim size. Ruhumu derinleştirdin ve hayatı damarlarımda hissettirdin. Senin varlığınla kendini keşfeden ruhum, ruhunla sonsuza kadar dans etmek istiyor. Benimle evlenir misin dedi. Gerçekten e, burada şuradaki gibi, yani seninle bir farkındalık sürecine girdim. Bir değişim dönüşüm sürecine girdim. Beni değiştirdin, dönüştürdün. Hayatı damarlarıma kadar hissettirdin. İçimdeki e, potansiyeli belki açığa çıkardın. Ben kendimi senin sayende keşfettim. Senin varlığınla kendimi keşfettim. Ve benim ruhum sonsuza kadar seninle dans etmek istiyor. Benimle evlenir misin? Evlenmek isteyenler var arkadaşlar. Gitme diyenler var. Evlenmek isteyenler var. Ee, çok yorgunum. Sevgine, şefkatine ihtiyacım var. Seni çok kıskanıyorum diyenler var burada. Peki. Bakın benim yolum senin yolun. Sen benim sonsuz sabrım, sonsuz bekleyişim, ruhumun diğer yarısı varlığına şükredişimsin dedi. Seninle bir kutlama yaşamak istiyorum. Sana bir e, duygusal bir adım atmak istiyorum ve gerçekten aramızdaki bağları tekrardan kurmak istiyorum, kuvvetlendirmek istiyorum diyen birisi var burada.
Çok yorgun arkadaşlar bu kişiler. Çok üzgün, çok üzülmüş olabilirler. Çok yorgunlar. Artık böyle kendi sessizliklerine gömülmüş gibiler. Ama gerçekten bazı gerçekler bilince çıkmış. Bu e, yaşadığınız, belki aranızda yaşadığınız üzücü süreçler onu yormuş, onun bir şeyleri anlamasını sağlamış gibi de görünüyor burada. Ve beni ne kadar seviyorsun diyor. Diyor ki bir davranışlarımla bazen ileri giderek seni kırsam bile seni nasıl sevdiğimi bilemezsin. Gecelerce seni düşünmekten kendimi alamıyorum. Hep hayatımda ve yanımda istiyorum. Artık bilince çıkan şey bu. Belki bu kişiler çok sessiz kalmış olabilirler. Ee, belki gerçekten acı çektikleri bir süreç yaşamış olabilirler ama tekrardan ayağa kalkmışlar, yaralarını sarmışlar gibi de görünüyorlar. Bu yorgunluk belki de aranızda yaşadığınız E, olaylardan kaynaklı da olabilir. Burada da çünkü çok yorgunum, sevgine ve şefkatine ihtiyacım var diyordu. Burada da gerçekten size ihtiyacı olan, hep yanımda, hep hayatımda seni istiyorum diyen birisi var. E, baya baya e, güzel yani. Kupa ikilisi, mesaj kartı, kontrol kartı, seni arayacağım kartı. Burada diyor ki seni aradığımda, bakın kupa ikilisi ve iki numaralı kart geldi. Seni arayacağım. Seni aradığımda bana hesap sormandan, beklentilerine açıklama getirmemi ya da vaatlerde bulunmamı istemenden rahatsızlık duyuyorum. Seni kendimi hazır hissedene kadar aramayacağım. Kendimi ne zaman hazır hissedersem o zaman arayacağım ya da mesaj atacağım. Ama seninle yüz yüze de görüşmek, konuşmak istiyorum. Karşılıklı şu duygularımızı artık bir dile getirelim istiyorum. Birbirimizi nasıl sevdiğimizi söyleyelim istiyorum. Ama sen bana hesap sorarsın. Bir takım beklentilerine açıklama getirmemi istersin veya vaatlerde bulunmamı ister, istersin diye de korkuyorum. O yüzden kendimi birazcık kontrol altında tutuyorum dediği de bir şey var. Burada ama karşılıklı da bir e, görüşme e, olacak gibi de hissettim. yirmi yedi rakamı da var burada. Belki ayın yirmi yedisinde bir mesaj alabilirsiniz. yedi ve yirmi yedi, belki yedinci ayın yirmi yedisinde karşılıklı bir görüşmede yaşayabilirsiniz. Evet, Kılıç Şövalyesi, pusula, iç ses ve çok şükür diyor ki beni ruhumla tanıştıran, buluşturan, kavuşturan Rabbime gönül şükrüyle secde ederim ben. Sen benim ruh eşimsin dediği bir şey var burada. Zaten kupa ikilisi de bir ruh eşi kartıdır. İkisi de ruh eşini anlatır. Yani bu kişiler sizi ruh eşi gibi görüyorlar arkadaşlar. Çok net. Siz on, onların içindekini fark etmelerini sağlamışsınız ve Kendi ruhlarını e, görmelerini, kendi duygusal enerjilerinin farkında varmalarını sağlamışsınız. Beni ruhumla tanıştıran, buluşturan, kavuşturan Rabbime şük- gönül şükrüyle secde ederim ben diyen, bu olayı birazcık da kutsallaştıran bir enerji var burada. İçine döndüğünde bakın bir pusula var. Yani burada bir harekete geçmek isteyen birisini aldım ben. İç sesiyle hareket etmek istiyor ve artık yönünü belirlemek istiyor. Pusula sanki e, ruh eşi olan, ruh eşi gibi gördüğü dişil enerjiyi gösteriyor. Burada bir takım şeylere kızmış bir enerji de alıyorum. Ya da hırs yapmış bir enerji de olabilir. Yani artık sizi elde etmek adına e, size karşı koştur koştur gelmek isteyen birisini alıyorum açıkçası ben burada. Peki, çok güzeldi. Gerçekten güzeldi. Sadece bir karar verme e, durumları var sanki. Sanki bir yere arkalarını dönme gitme durumları var. Sizi çok kıskanıyorlar. Belki de sizin hayatlarınızda sizinle ilgilenen ya da çevrenizde e, olan birileri vardır. Bunlara dair birazcık e, kafaları da karışıyor gibi görünüyor. Yani onları birazcık ikileme sokan durum sanki kıskançlık gibi görünüyor. Ama bir eylem zaten burada olacak. Ama kendilerini hazır hissetmeleri gereken de bir süreç e, bekliyor onları. Peki, yani ben burada duygularını da sormak istiyorum ama yine de soracağım tabii. Çünkü e, öyle niyet aldık. Duygularında, düşüncelerinde diye niyet aldık. Zaten burada az çok da anladık. Yani duygularında ne var diye az çok da anladık. Yine de bir soralım bakalım. Güzeldi. Size karşı duygularında ne var diyelim. Çok güzeldi kartlar. Gerçekten e, aklınızdaki kişiler size sığınmak istiyorlar. Sizin şefkatinize ihtiyaç duyuyorlar. Sizi ölene kadar bırakacak gibi de görünmüyorlar arkadaşlar. Peki bu kartlarla başlayalım.
Ay nasıl güzel geldi kartlar. Ölüm, Joker, Yıldız ve Güneş kartları geldi en başta. Değnek altılısı ve eril enerji, bakın yine değnek dokuzu. Bu kişiler yorgunlar. Bu kişiler aşk yorgunu arkadaşlar. Duygusal bir yorgunluk var burada. Demek ki gerçekten sizi düşünmekten kendilerini alamayan bir enerji var. Ay kartı. Peki. Kader çarkı. Ne kadar e, büyük arkana kartları geldi bu arada. Kılıç onlusu ve e, şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Kutup ayısı ruh eşini anlatır gerçekten. Şöyle göstereyim size de. Burada kader çarkı ile birlikte kutup ayısı bana şunu söyledi. Bu kişiler gerçekten sizi kaderlerinde görüyorlar. Ruh eşimi buldum dedikleri bir durum var burada. Sizi ruh eşi gibi gören birileri var ve artık güçlenip bir nefes almak istiyorlar. Bu ilişkilere nefes aldırmak istiyorlar. Bu ilişkilerin zaferini elde etmek istiyorlar. Yani burada gerçekten e, kendi maskülen enerjileriyle o eril enerjilerini artık böyle ortaya koyabildikleri, o zaferi elde etmek istedikleri bir süreç var. Bakın burada bir dönüşüm, değişim dedim ya, bir değişim, dönüşüm yaşanmış. Ölüm kartı bize ondan bahseder. Yani e, ruhlar ölmez çünkü ruhlar dönüşürler. Burada bir takım şeyler bitmiş de olabilir aranızda ama bu bitiş biraz kaderselmiş zaten, eğer bitişler yaşayanlarınız varsa. Onun dönüşümüne hizmet eden bir takım durumlar olmuş. Bu kişiler e, sizinle kadersel süreçler yaşıyorlar ve sizinle sıfırdan bir başlangıç e, yapmak istiyorlar. Özgürce istedikleri gibi bu ilişkiyi yaşamak ve mutlu olmak istiyorlar. E, kendi güçlerini de birazcık ortaya koyup bu zaferi elde etmek istiyorlar. Gerçekten duygusal bir yorgunluk var burada. Belki de bugüne kadar size olan duygularını çok açık ve net ifade edemediler. Bu da hem onları hem sizi yormuş olabilir ama burada bir çözümle sanki size gelecek gibi de görünüyorlar. Birazcık bir tedirginlik evet var. Belki sizden dolayı vardır, bilmiyorum. Ama burada size karşı çok duyguları var ve e, en büyük dilekleri sizinle tekrardan bir yüz yüze gelmek, bir buluşma, bir görüşme, bir konuşma ve e, uyumlu bir ilişki yakalama. E, sizi çok gizemli buluyor olabilirler. Size karşı tutkularının da çok yoğun olduğunu söylüyorum ve ayrı bir uyum var sanki aranızda. Büyük bir hayranlık var sanki size karşı burada ve bu acıların artık sonu gelmiş arkadaşlar. Bu kişiler şu yorgunluktan ve çektikleri acılardan ya da sizin çektiğiniz bir takım acılar da olabilir burada. Buradan ayağa kalkma süreçleri gelmiş. Kılıç onlusu artık e, biten bir e, süreci anlatır ve burada e, Kılıç onlusu ve dokuz ve bir, on görüyorsunuz. Burada bir artık bir e, ayağa kalkıp haberleşmeye girecek. E, bir şekilde burada bir e, haberleşmeden bahsedebiliriz. Bir şeylerin başlamasından bahsedebiliriz. Bakın bir gökkuşağı var. Yani burada duygusal enerjisinde ne var dediğimizde bu kişiler hani burada çok net e, kupa dokuzusu var. Duyguları çok yoğun. Artık bir tamamlanmaya gitmek isteyen bir karttır kupa dokuzusu. Ve burada da zaten değnek altılısıyla o zaferi istiyorum ve seni kaderimde görüyorum diyen birisi var. Ve burada ben bu acılardan artık e, kalkıyorum, yaralarımı sarıyorum, ayağa kalkıyorum. E, eylem yapma noktasında da duygusal bir hamle yapacağım diyen birisini alıyorum ben açıkçası. Aldım, kabul ettim. Çok güzeldi enerjisi. Yani e, sizi isteyen, sizi çok isteyen ve kaderinde gören, ruh eşi gibi gören, çok seven e, birisi vardı bugün. Umarım hepiniz uyumlanabilmişsinizdir. E, uyumlanamayanlarınız illa olacaktır. Lütfen evrene iade edin. Ama buradaki enerjilerle umarım hepiniz uyumlanmışsınızdır. Çok güzel enerjiler vardı çünkü. Bu kişiler sizi gerçekten çok seviyorlar ve çok istiyorlar. Sanki bunun içinde bir haberleşmeye, bir buluşmaya ihtiyaçları var. Sizden tekrardan bir şans isteyecekler de var gibi görünüyor. Bugünlük açılım böyle. Umarım buradan almanız gereken mesajlar size ulaşmıştır. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.